ARC bir cilt yenileme işlemidir. ARC'nin faydaları ise cildin kolajen miktarını arttırır, metabolizmayı hızlandırır, yeniler, sıkılaştırır, akne, skar, yara izi, yara iyileşmesi, çatlak, dövme silme, mantar, egzama, nasır, hasar görmüş dokuyu onarır, gözenekleri küçültür, kırışıklık, leke ve sarkmalarda kullanılan bir yöntemdir. Yüz, boyun, dudak üstü, sigara çizgileri, kulak önü çizgileri varsa alt ve üst göz kapağındaki elastikiyet kaybını önleyerek cildi gençleştirir. Ameliyatsız göz kapağı estetiği olarak da adlandırılabilir. Elastikiyet kaybını önleyerek cildi gençleştirir.